Proje olacaktır.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gençler biraz seri. Çekip gideceğiz. Gel gel. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın Valim, değerli vekillerim, çok kıymetli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tarımsal üretimin artırılması amacıyla bütün Türkiye'de aynı anda devam eden ve her ziyaret ettiğimiz ilde de sembolik de olsa bir törenle tarımsal arazilerin kullanımının etkinleştirilmesine ilişkin bu programı yapıyoruz. Şanlıurfa'da önemli tohum üretim merkezlerimizden bir tanesi. Türkiye'de üretilen tohumların %9'u da Şanlıurfa'da üretilmekte. Şanlıurfa tohum üretiminde Türkiye'de 3. sıradadır. TİGEM Ceylanpınar işletmesi Türkiye için ve Urfa için son derece önemli. TAGEM geliştiriyor tohumları, TİGEM de bu tohumların sahadaki uygulamasını yapıp, üretip, çoğaltıp bütün Türkiye'ye dağılımını sağlıyor. Bugün pamuk üreticilerimize mazot ve gübre desteği olarak 1.6 milyar liralık ödemelerini de hesaplarına aktarmış olacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Siz değerli kardeşlerimizin emeği, gayreti son derece önemli. Hanımefendi olduğunuz için de özellikle çok çok önemli, çok kıymetli. İnşallah siz örnek olursunuz. Sizin gibi üretime katkısı olanların hepsi de
Var oldukça biz de sahalardayız.
Bizim desteklerimiz var olacak. Siz yeter ki üretin. Şöyle şunu size takdim edeceğim.
Sayın Bakanım.
Buradayız efendim.
Buradayız.
Hayırlı olsun. Bu sembolik biliyorsunuz. Zaten peki. Bunu da vereyim ben size. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam efendim.